Çocuklar, çocuklar, çocuklar uzaylılar gelmiş. Uzaylılar gelmiş, kapıda uzaylılar var. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Çınar, ne yapacağız?
Ben heykel olayım.
Mert, kapıya vuruyorlar. Ay Mert.
Ben heykel olayım, beni tanımsınlar.
Nasıl, nasıl heykel olacaksın Mert?
Böyle yataya.
Ay bak kapı çalıyor. Ne yapacağız şimdi?
Ee, çok mu?
Ne yapacağız? Eyvah, saklanalım. Çınar, Çınar çabuk çabuk çabuk.
Ay çok topluyor.
Nereye saklanacağız ama biz? Çınar, Çınar sen burada kal. Uzaylılar seni kaçırırsa görürsün. Ben gidiyorum.
O yasaklardan biri sana bak.
Odaya, oh, şş, ses yapmayın. Odaya geçin, odaya geçin. Masanın altına gir. Gir, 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 gir. Orada bekleyin, tamam mı? Tamam mı? Çocuklar. Hii, çocuklar. Bakın. Bak, bak, bak. Dakika. Çınar, Mert, içeri uzaylılar girdi.
Anneme bir bakayım.
Aa, ne yapıyor onlar öyle? Mert dur, Mert ne yapıyorsun? Aa, dur. Ben bakacağım, odaya girdiler, tamam mı? Mert ben bakıp geleceğim, sakın çıkmayın, tamam mı Çınar?
Bakayım.
Sakın çıkma, tamam mı? Şşt, ben hemen geliyorum, bakacağım şimdi. Aa, dans ediyorlar. Aa, ne yapıyor onlar öyle ya? Nasıl dansmış bunlar? Mert. Yok, Mert. Mert onlar dans ediyor içeride.
Bakayım mı?
Dur sen bakma. Eyvah Çınar gir içeri. Mert, Mert gir sandalyenin altına gir.
Şurası.
Hayır oraya gir, orada göremezler. Şimdi kapıyı da kapatırız. Göremezler bizi. Tamam ben bir bakayım, tamam mı, ne yapıyorlar? Kaç kişi olduklarını göremedim ama şu an üç kişiler.
Anne galiba bir sürü kişi olabilir.
Hii, ne yapacağız?
Bir de şey olabilir.
Ne yapacağız?
Seni kaçırmaya gelmiş olabilirler.
Peki sabır.
Hii, Çınar seni mi kaçırmaya geldiler yoksa?
Var.
Hayır, artık kaçamayacağım.
Mert seni kaçırmaya geldiler diyor. Aa, ben bir gidip bakacağım, tamam mı? Bekle.
Anne, işte mi?
Aa, ne yapıyorlar ya?
Anne biz de gelelim mi?
Eyvah. Çocuklar, çocuklar. Çok tuhaf şeyler oluyor içeride.
Bakalım mı?
Bir sürü uzaylılar gelmiş.
Bakayım mı?
Dur dur bir dakika, bir dakika. Dur o zaman Çınar, dur o zaman Mert sen dur. Mert sen dur, Çınar gidip bakacak, tamam mı?
Hayır.
Mert, Mert ama bak sessiz gideceksin, tamam mı? Mert sessiz gireceksin içeriye. Yavaş yavaş. Sessiz ol.
Anne! Anne!
Çınar, abim bağırıyor. Ben gidip abine bakacağım, tamam mı? Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Çınar, ben bakıp geleceğim, tamam mı? Sen sakın çıkma. Abim bağırıyor, bakayım niye bağırdı, ne oldu? Ay çok korkuyorum, sen sakın çıkma. Ya sen nereye? Allah Allah. Bir bakmam lazım. Gitmem lazım. Ee, kimse yok. Kimse yok. Mert de yok. Çınar. Mert de yok. Hii, Mert'i mi kaçırdı uzaylılar? Eyvah! Ben şimdi balkondan bakacağım, sen dur. Olamaz. Çınar, Çınar Mert'i kaçırdılar. Çınar, uzaylılar Mert'i kaçırdı. Ne yapacağız şimdi?
Ben de başlayalım.
Polisi mi arayalım? Polis ne yapacak, uzaylılar gitti ya. Aldı gitti Mert'i, ben gördüm ya. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Nasıl getireceğiz Mert'i geri?
Biz için adını yapacağım.
Hayır ya, of olamaz. Çınar gel gel. Çınar gel. Çınar ne yapacağız şimdi, bir düşün bakalım.
Ben
Çınar! Çınar, Spiderman saatleri var burada. Acaba bunlar bize yardım edebilir mi?
hayır.
Bence örümcek adamı çağıralım. Örümcek adam gelsin Mert'i kurtarsın. Olur mu?
Bu değil.
O zaman dur. Dur bakalım. Dur bakalım örümcek adam gelir mi acaba? Şu saate dokunacağız, örümcek adam gelecek. Bekle. Ver bakayım bana saati. Ver. Ver, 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 ver. Bir tanesine dokunalım şöyle. Bakalım örümcek adam gelecek mi? Bastım. Ah! Çınar, örümcek adam geldi. Gel yanıma. Çınar gel yanıma. Örümcek adam. Uzaylılar Mert'i kaçırdı. Bize yardım etmen lazım. Hadi hemen git Mert'i kurtar. Ah, Mert. Mert mi geldi? Çınar kapı çalıyor. Koş. Koş. Aç kapıyı.
Anne, örümcek adamın özelliklerden
Ah, Mert hoş geldin. Çok korktum. Çınar abin geldi.
Kalabalık karşı.
Çınar, örümcek adamı çağırdık biz Mert, biliyor musun, seni kurtarsın diye.
Kalabalık karşı.
Orada kalsın onlar, gelmesin ya. Ay çok korktuk Mert. Bir daha bensiz sakın bir yere gitmiyorsun, tamam mı?
Örümcek adam olmasaydı bunu kaçıyorlardı.
Hii, ay o zaman teşekkür ederiz örümcek adama.